Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Hoş gelmenizi umuyoruz çünkü hoş bir sohbetle birlikte olacağız. Aklen, kalben ve fikren. Aslında tam bir karma olacak. Hiçbir akıl kimseye ait değil, hiçbir kalp kimseye ait değil. Hepsi bize ait diyeceğiz. Ve bugün sevgili e, avukat Afet Gülen Büberci ve can dostumuz, dostumuz diyorum. Çünkü hepimiz birbirimize aslında dostuz, sonra ayrışıyoruz. Sevgili Kerim Güç, Hasan Kerim Güç de diyebilirim değil mi? Değil mi? Hasan Kerim Güç'le birlikteyiz. Bugün neyi konuşacağız? İlişkileri konuşacağız. İlişkilerin içini konuşacağız. İçini dışını konuşacağız. Bir avukattan birazcık maneviyat isteyeceğiz. Bir maneviyatçıdan belki birazcık hukuk ve adalet isteyeceğiz. Ortaya karışık sohbet edeceğiz. Hadi gelin bugün ayrılıkla başlayan başlangıçları konuşalım diyorum. Ve önce Afet'e sormak istiyorum. Afet'ciğim, ayrılıkla başlayan başlangıçlarda senin çok güzel bir cümlen var. Hemen onu sormak istiyorum. Diyorsun ki yani rolü bitmiştir, görevi bitmiştir ve çıkmıştır oyundan. Bana göre bir avukat için bu e, hani maddeler dışı bir şey. Bana biraz bunu açıklar mısın? Çünkü sizin böyle dosyalarınız var yani üst üste insanların ayrılıkları üzerine delilleriniz, kanıtlarınız var. Sen nasıl böyle bir yerden konuyu anlatıyorsun çok merak ettim.
Açelya'cığım, emm, belki, eee, daha, eee, gerçekçi olmalıyım. Bu alanda yirmi yıldır çalışıyorum. yirmi yılın belki bir altı, yedi, sekiz yılında ben de tamamen bir hukukçu olarak adalet arayışıyla, eee, kapıdan içeri giren müvekkilimin mağduriyeti üzerine, o mağduriyetin, eee, karşılığında haklarını teslim etmek üzerine çalıştım.
Hı hı.
Dolayısıyla da evet, bir hukukçu olarak burada manen tatmin oldum. Ama, eee, belki bu benim hakikaten bir varoluş sebebim diye görüyorum artık. Orada çok merak ettim ben bu konuyu. Yani geldiğinde, içeri girdiğinde, hikayelerini dinlediğimde hep şunu soruyordum çıktıklarında, ya bu kadar güzel insanların başına nasıl bu olaylar gelir? Yani bu kadar güzel insanlar neden boşanma noktasına gelir?
Hmm.
Ee, gördüğüm kadını da erkeği de çok temiz, işte belki hep bildiğimiz o vazifelerini yapmış, durması gerektiği yerde durmuş insanlardı. Orada, e, bu nasıl sorusuna evren bana cevap verdi.
Hı hı.
E, hem mesleki olarak çalışmalarım sürerken bir yandan da, e, çok feyz aldığım bir hocam olduğu için yanımda bugün biraz öznelime gireceğim. Ben de bir boşanma hikayesi yaşadım.
Hı.
Orada, e, hem hala bu mesleği yapıyor oluşum hem de içinde bulunduğum durum herhalde her boşanan insan gibi bir avukat olmanın dışında bana şu soruyu sordurttu.
Temas ettin aslında. Duygusal olarak sen de temas ettin.
Evet, yani yüz yüze temas ettim. Pek çok insan gibi ben de hiç boşanmak aklına gelmeyen bir insandım. Dedim ki ya ben bunun gerçek sebebini bulmazsam, yani sondaki hikaye değil çünkü sebep hiçbir zaman boşanmada.
Hmm. Yani aldatmaydı, şiddetti, hakaretti, değersizleştirmekti değil.
Onlar hep sondaki, aynen, onlar hep sonda olan, önümüze gelen şey. Ama onu yaratan gerçek sebebi bulmazsam şunu düşündüm.
Hı hı.
O zaman tekrar bir hayat kursam, tekrar evlenmek istesem, tekrar hayatımda ilişkim sona erebilir. Ee, ve aslında bu bütün müvekkillerim için geçerli. Ben o zaman bu sebebi bulmalıyım. Bu ayrılık neden oldu?
Kendine döndün.
Evet. Oturdum. Ee, Nefes çalışmaları yaptım. Eee, bir psikiyatristle bir buçuk iki sene boyunca çalıştım. Eee, ve hakikaten, eee, Kerim hocama, eee, ho-, eee, Cemal Nur hocam nezdinde çok teşekkür ediyorum.
Cemal.
Her gün, her saat, eee, her boşluğumda Cemal Nur Sargut hocamı dinledim. Ve hakikaten o zaman cevaplar gelmeye başlıyor. İnsan bir soruya, evet, aradım ve niyet ettim.
Aradın çünkü.
Eee, ve orada ben kendi öznelimde bir cevap buldum. O cevap, eee, yani söyleyebilirim, eminim pek çok insanın da başına gelmiştir. Eee, benimle evlenen, eee, bir beyefendinin bende gördüğü özellikleri ben bir kenara bırakıp o beyefendiye hizmet eder, onun için yaşar duruma düşmüştüm. Şimdi aslında baktığımda ben o insan, yani onun evlendiği kadın olmaktan çıktığımda pekala o ilişkinin orada sekteye uğrayacağı belliydi ve orada bir son yaşandı. Şimdi benim, eee, öğrendiğim şey şuydu.
Yani aşık olduğuyla yaşadığı insan ayrıştı diyorsun.
Evet, evet, ben tamamen o kendini gerçekleştiren bir kadından tamamen eşine hizmet eden, eşi için var olan, evet, evet, evet.
Ayrıştım. Heh. Tam tersi de olabilir. Eşi için var olup ben ayrışıyorum, kendimi gerçekleştirmek istiyorum dediği noktada da ayrışma olabilir.
Evet. Şimdi aslında çok sebep var her insanın özelinde yaşadığında ama insan, e, belki temel bir başlıktır bu.
Hı hı.
E, varoluşunda, bence yaratılışında anladığım, hissettiğim kendini gerçekleştirmek zorunda. Asıl vazifemiz bu.
Bu. Tam, tam bu noktada izninle aslında yani yine adaleti yanından anlattın ama kendi iç adaletinde bulduğun şeyleri şimdi müvekkillerimde uyguluyorum ve yolu kısaltıyorum gibi bir şey duydum.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Şimdi aynen öyle. Onların da kendilerindeki hikayeyle gerçekleşip onunla boşanmalarını, onunla ayrılmalarını istiyorum ki ya da birleşmelerini ki ya orada evlilik devam edecek huzurla ya da o boşanmadan sonra o hikayeden ayrılacak ve sağlıklı bir insan olacak.
Ya da birleşmelerini tekrar. Bence bütün ayrılıklara bu, bu buradan bakmak, kendinle birleştirip bakmak sanırım daha iyileştirici olacak. Tabii ki bu bizim kendi yolumuz, önerimiz, hissettiğimiz, deneyimlediğimiz bir şey ama herkesin kendi yolculuğunda farklıdır ama adalete bunu katıyor olman çok kıymetli. Ben kendi adıma çok gurur duyuyorum senin gibi bir arkadaşım olduğu için. Aynı zamanda da çok da feyz alıyoruz bu adaletin içinde, bu maneviyatında olmasını. Kerim, ayrılık nedir?
Vallahi arkadaşlar iki tane afet arasında kaldık bir kere öncelikle e, onu söyleyeyim.
<laughs> Ama biz doğal afetiz yani, ben konuşan.
<laughs> Doğal afetler arasında kaldık.
<laughs>
E, ya bunu seyreden beni niye seyretsin diye de ben de merak ediyorum.
Estağfurullah.
Neyse.
Estağfurullah.
E, ayrılık. Şimdi bir şey kelime kullandı bitmekle alakalı. E, bir şey bitmiyor burada. Hep devam eden bir şey var.
Hmm.
Dinamiğimiz var. İşte ölüm bile aslında bir son değil. Her şey birbirinin arkasında bir başlangıç, yeni bir şeyin başlaması için. Ayrılık aslında yeni bir şeyin başlaması için bir imkan, bir fırsat. Fakat ayrılık gerçek manada her fiilin, her ismin, her sıfatın negatif veya pozitif olması bize bağlı.
Hmm.
Şimdi ayrılığı niye pozitif bir şey olarak görüyoruz? Afet burada çok güzel bir şey söyledi. Ben eğer Bir önceki ayrılığımdan bir şey çıkartabilirsem, bir şey öğrenebilirsem bir sonraki hayatım için bambaşka bir Afet olarak, bambaşka bir Kerim olarak başlayacağım. Bir şeyi öğrenmek ve bir şeyi gerçek manada e, hayatına geçirmek ayrı şeyler.
Hı hı.
Şimdi e, Afet şunu söylüyor, diyor ki yani ben bugüne kadar birçok e, işte e, boşanma olayı aldım. Bundan birçok şey öğrendim. Ama ne zaman gerçek manada bunu hissettim? Kendim de başım, bu başıma gelince, değil mi? Onu söylüyorsun. E, demek ki bir şey başına gelmeden aslında onu gerçek manada anlamak, öğrenmek biraz zor. Tabii şey demiyorum, hiç hepiniz ayrılın, boşanın falan demiyorum. O yanlış anlaşılmasın ama eğer başımıza böyle gelmişse ki üçümüz de aslında buradayız değil mi? Hekimden sorma, çekenden sor.
Hakimden sor.
Şimdi e, Afet'in özelliğine hem çekmiş hem kendisi ha, e, şey doktor hem de aynı zamanda çeken, hem hekim hem çeken.
Bir de duruma hakimiz.
E, dolayısıyla burada o görmüş olduğu birçok case'te, birçok durumda kendi hayatıyla da bir şey kurabiliyor, bir ilişki kurabiliyor ve o ilişkiyi e, bütün bu programın yapılmasının asıl amacı da biz nasıl diğerlerine yardımcı olabiliriz? Asıl bütün program buradan çıktı.
Hı hı.
Ben elde ettiğim bilgilerle nasıl başka insanlara yardımcı olabilirim? İşte tam da bu ayrılık ne zaman pozitif bir manaya döner? Eğer ayrıldığımız zaman bir sonraki ilişkimiz için, bir sonraki hayatımız için diyeyim, bundan bir şeyler öğrenip onu hayatımızda uygulayabilirsek.
Hı hı. Hı hı.
Şeyi çok seviyorum ben. Ebu Hanife'nin e, bir hikayesi var.
Anlatsana bir hikaye. Burayı öyle bitirelim. Bir hikaye istiyorum senden.
Ya şimdi şöyle, neden kendini yaşaman lazım? Bir tane çocuk bal yiyor. Bal yiyor, yiyor, yiyor fakat o kadar ona zararlı ki işte annesi babası diyor ki ya bu çocuk bal yemesin, bir şekilde bunu çözelim.
Hı.
O zaman işte Ebu Hanife en önemli insanlardan biri. Diyorlar ki bize anlatır mısın yani nasıl çözeriz veya çocuğa söyler misin yemesin. Diyor ki kırk gün sonra gelin. Ondan sonra bekliyorlar ama anlamıyorlar. İşte çocuk halen kırk gün bal yiyor falan, halen kötü durumda. kırk gün sonra geliyorlar. Ve Ebu Hanife diyor ki çocuğa bal yeme oğlum diyor. Ve bir anda bal yemiyor çocuk ve kesiliyor. Şimdi ailesi soruyor neden diyor kırk gün sen söyle. E ben de kırk gün yemedim. Bakalım kendim yemeden bunu yapabilecekmişim. Yapabilir miyim? O zaman bir faydam olacak çocuğa. E, onu yaptığı zaman da o kırk gün yemediği zaman ben bunu başarabiliyormuşum deyip çocuğa söylüyor. Bu Ebu Hanife şeyin kurucusu. Hanefi mezhebinin kurucusu. Demek ki biz aslında kendimiz hal etmeden bir şeyi başka birine öğretemiyoruz. Onun için hayatta herhangi bir şey, ayrılık da olsa bu, ne öğrendik burada?
Biz önce Allah'ın yarattığı kul ve insanız.
Kullanıyoruz.
Sonra da sizin gibi değerlerin bilgilerinden feyz alan varlık ışığıyız. Çok teşekkür ediyorum. İkinci soru geliyor. Böyle öyle öyle maneviyatla falan bitiremeyiz ya da romantizmle hemen ikinci sorum geliyor.